Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halkihi Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hepimiz bunu bilmeliyiz. Allahu Zülcelal bu dünyayı bize imtihan olarak yaratmıştır. Bu dünyanın üzerine hem insan ahireti kazanabiliyor, hem dünyasını da menfaatli olarak görebiliyor. O da Allahu Zülcelal'in emin ve nehilerine riayet etmek suretiyle ancak oluyor. Allahu Zülcelal nasıl bir insan bir binayı, bir şeyi yaptığı zaman sonra o şeyi ne şekilde güzel çalışacağını, menfaatli olacağını o insan nasıl biliyor ise Allahu Zülcelal de bizi yarattığı zaman, bizi yokluktan halk ettiği zaman dünyayı ve ahireti ne şekilde menfaatli olduğunu, ne şekilde de zararlı olduğunu güzelce bize beyan etmiştir. Herkes o zaman düşünmesi lazımdır. Onun kurtuluşu, onun dünyanın daha güzel olduğunu ve ahirette ne kadar ne şekilde güzel olacağını Allah'ın emir ve nehileriyle ancak olabiliyor. Bunu bilmemiz lazımdır. Ve bunu bilmemiz lazımdır. Yeryüzünde ne yaparsak o önümüze gelecektir kıyamet gününde. Zerre kadar bir şey gayb olmaz. Allah ayet-i kerimede şöyle buyuruyor.
Nestaizu billah. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ اِلَى اللّٰهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Allah'ın takvasında bulunun. Öyle bir gün gelecek ki siz döneceksiniz Allahu Zülcelal'e. Sonra yaptığınız dünyada ne varsa hiç zulüm olmadan zerre kadar hepsini göreceksiniz. Önünde gönderiyorsunuz. Çünkü dünya mezra'atul ahireti buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Dünya ahiret için tohumu atılacak olan bir yerdir. Bu dünyada ne tohum atı ekersen, atarsan o dünyada onu ondan biteceksin. Amel-i salih, Allah'ın emir ve nehilerini yerine getirmek suretiyle davranmış isen Allah'ın rızası ve cennet-i alanın nimetlerini ondan biçeceksin. Nauzu billah, onun tersi de Allah'ın emir ve nehirlerine riayet etmemek suretiyle bu dünyada davranmak, günah tohumu atmak, tövbe etmemek, o da Allah'ın gadabı ve cehennem azabı insan ondan biçecektir. Allah ayet-i kerimede buyuruyor: وَهْمْ لَا يُظْلَمُونَ. Onlar zulüm olunmazlar. Hiçbir günah yapmadan onun üzerinde günah yazmak öyle bir şey yoktur. Ne yapmışsan o senin önüne gelecektir kıyamet gününde. O zaman akıllı insan Allah'a iman ettiği için, kıyamet gününde iman ettiği için ve biliyor Allahu Zülcelal'in karşısına girecek ve hesap görecek bildiği için, o zaman Allahu Zülcelal'in rızasını kazanmak için amel-i salih yapacak. O zaman ateşten kendini muhafaza etmiş olur. Cenneti alana da müstehak olacaktır inşallah.
Eğer kul istiyor ise Allahu Zülcelal'in feyz ve nispeti, rahmeti onun üzerine gelmek istiyor ise daima Allahu Zülcelal'in karşısında tevazulu, fakir, kendine Allah'a karşı çok muhtaç olarak görsün kendini. Böyle olduğu zaman manevi olarak da Allahu Zülcelal'e yalvardığı zaman Allah ona istediğini verecektir. Kul ittirarla, fakirlikle Allahu Zülcelal'in nimetlerine, rahmetine bu şekilde yalvardığı zaman Allahu Zülcelal'e, Allahu Zülcelal de onun istediğini ona verecektir. Çünkü yer, gök ve içindeki olan bütün kainat onun elinde olan Allahu Zülcelal'in zatına bu şekilde bir fakir ve muhtaç olarak ona yalvardığın zaman, ondan istediğin zaman Allahu Zülcelal de o kudret ve azamet sahibi olan Allah da sana kün feyekunle gelecektir. Kün, ol, oluyor. Bu kadardır Allah'ın ki. O kadar kolay ki bütün kainatı sana verirse, bütün cennetin nimetlerini sana verirse ol diyor Allahu Zülcelal. O kadar. Onun için o kudret ve azamet sahibi olan Allah'tan istiyorsun. Böyle yalnız dediğim gibi Yunus Peygamber aleyhissalatü vesselam gibi. Balığın karnında, o büyük denizin içinde, o karanlık gecelerde bir yerden ümit var mı Allah'tan başka? Hayır. Ancak Allah onu kurtarabiliyordu. O büyük denizin içinde, o balığın karnının içinde, o karanlık gecelerin içinde, o denizin içinde yuvarlanıyordu balığın karnında. Allahu Zülcelal'den ona yardım edecek başka bir şey yoktu. O da o şekilde Allah'a yalvardı.
Hiçbir esbab, hiçbir sebep olmayacak şekilde bildiği için sade o şey, o kurtarma Allahu Zülcelal, o her şey onun elinde olan Allah'tan başka onu kurtaracak bir şey olmadığı için, o da öyle inandığı için ve o şekilde Allah'a yalvardı. Ne dedi? La ilahe illa ente. Hiç yeryüzünde, kainatta, hiçbir yerde senden başka ilah yoktur ya Rabbi. Subhaneke inni kuntu mine zalimin. Sen çok pak münezzehsin noksanlıklardan, ben zalimlerdenim ya Rabbi dedi. Niçin? Çünkü izinsiz olarak gitti, hicret etti. Allahu Zülcelal'den izin almadan kendi kavminden ayrıldı. İzin alsaydı balığın karnına da girmeyecekti. İzin almadığı için Allah onu imtihan etti. Onun için o da dedi, sen bütün noksanlıklardan münezzehsin ya Rabbi, ben zalimlerdenim, ben hata sahibiyim ya Rabbi dedi. Ve o şekilde balığın karnında Allah'a yalvardı. İttikarla, fakirlikle, muhtaç olmak suretiyle Allah'a yalvardı. Allah onu balığın karnından çıkardı ve Allah dedi. Bak buna dikkat edelim. Dedi, kim onun gibi bana böyle yalvarırsa, zikir ederse ben onu da kurtaracağım diyor. Hatta diyor bu zikri yapmasaydı o, La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin demeseydi, kıyamete kadar onu balığın karnında bırakacaktım. Ama öyle yalvardığı için ben onu kurtardım. Kim onun gibi böyle bana yalvarırsa onları da öyle kurtaracağım. O zaman biz bu dünya denizi, o bu görüyorsunuz çarşılar, sokaklar, deniz günahı gibi. Ya Rabbi la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin diyelim. Allah da bizi bu günahlardan muhafaza etsin. Bu kötü denizden bizi muhafaza etsin. Bizi kurtarsın. Bize kendi rızasını ve cenneti alanın nimetlerini nasip etsin. Biz de bu şekilde ona la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin diyelim inşallah. Böyle dediğimiz zaman Allahu Zülcelal de Bizim istediğimizi inşallah onun yanında bir şey değildir, verecektir inşallah Teala. Hulasa olarak daima Rabbimiz layıktır. Ne yaparsak daha daha layıktır. Ne kadar ibadet yaparsak, ne kadar günahlardan kendimizi muhafaza edersek, şayet bir hata yaparsak, tövbe edersek, gene bundan daha fazladır Rabbimiz inşallah Teala. Onun için bizden geldiği kadar daima razı olacak, sevecek olan şeyleri yapalım bizden geldiği kadar. Allah ne seviyor ise onu yapalım. Yapamazsak da dahi yapmasını isteyelim. Yapmasını isteyelim. Keşke yeryüzünde daima Allah sevecek olan şeyler olsaydı. Hiçbir insan bir hata yapmasaydı. Bu küfür ehli kendi küfründen hepsi dönseydiler. Hepsi Allahu Zülcelal razı olacak, sevecek şekilde amel-i salih yapsaydılar. Bu şekilde Allahu Zülcelal sevdiği olan şeyleri biz de sevelim, biz de onları isteyelim. Yapmasak da dahi gene sanki o Allah sevdiği olan şeyleri yapıyoruz gibi. Allah bizi görsün Azze ve Celle, biz onun taraftarıyız daima. Bir kul kıtlık zamanında büyük bir dağın kenarından geçiyor. Keşke bu dağ hepsi un olsaydı, bu unu da bu aç olan kimselere dağıtsaydım. Böyle istiyor, temenni ediyor Allahu Zülcelal'den. Allahu Zülcelal de o zamanki peygambere vahyediyor. O kulüme söyle, sanki o dağ hepsi un idi ve bu millet aç olan millete dağıttı, dağıttı. Ben ona o şekilde sevap yazdım diyor Allah. Allah öyle merttir. Allah böyle baksın bizim kalbimize, içimize daima onun taraftarıyız. Daima istiyoruz ki Allahu Zülcelal razı olacak şeyler yeryüzünde olsun. Sevmediği olan şeyler de, Allah rahatsız olduğu olan şeyler de yeryüzünde olmamasını isteyelim. Böyle bu şekilde davrandığımız zaman mümin olarak Allahu Zülcelal'ın karşısında olmuş oluyoruz. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, Peygamber Aleyhisselam İnsanlar ona sormuşlar, ya Resulallah mümin kimdir? Peygamber Aleyhisselam cevaben onlara, mümin sevaplara seven şahıs, günahlara da rahatsız olan şahıs mümindir. Yani yeryüzünde isterse biz yapalım, isterse mümin kardeşimiz yapsın. İbadet, zikir, Allah sevdiği olan şeyleri yaptığı zaman onunla ferahlanırsak, günah da eğer biz veyahut da mümin kardeşlerimiz yapsa da ondan da rahatsız olmak, kişi böyle olduğu zaman mümin sayılır Allahu Zülcelal'in yanında. Mümin onun nurunun, imanın nuru şark ve garbeyi aydınlatıyor. Ha. O kadar mümin, onun imanı o kadar Allah'ın yanında kıymetlidir. Çünkü müminin imanı onu devamlı olarak cehennemden bırakmaz. Zerre kadar ondan iman olursa onu kıyamet gününde onu kurtarır. Günah varsa da dahi onun üzerinde eğer tövbe etmemişse o günahlarından Allah isterse onu affeder, Allah isterse ona azap verir. Ama Allahu Zülcelal merhamet kapısı, tövbe kapısı dünyada bizim önümüze açmıştır. Bu kapıdan Allahu Zülcelal'e doğru gittiğimiz zaman inşallah tertemiz, günahsız olarak Allah'ın huzuruna gideceğiz. Ve bu şekilde siz döndüğünüz zaman mümin kardeşlerinize anlatın, tövbeyi anlatın. Niye? Bir pişmanlıkla, ya hata yaptın, özür dile. Ya Rabbi pişman oldum, keşke yapmasaydım. Bunu yap. Günahlar senin üzerinde kalmazlar. Hatta o günahlar da sevap olur. Bu kadar bir nimet vardır. Bunu değerlendirmek lazımdır. Allahu Zülcelal bütün müminlere nasip etsin inşallah Teala. Bizi kendi nefsimize teslim etmesin. O istediği şekilde, razı olacak şekilde nefsimize bizi teslim etmemek suretiyle daima hayırları bize nasip etsin inşallah Teala. Allah'a emanet olun. Allahu Zülcelal tövbenizi kabul etsin. Bir arkadaşınız.